Şuara suresinde Nuh, Hud, Salih, Lut ve Şuayb Aleyhisselam'ın ağzından ayetlerin aynısı. Ayetlerin aynısı. وَمَا أَسْأَلُكُمْ عَلَيْهِ مِنْ اَجْرٍ اِنْ اَجْرَ اِلَى عَلَى رَبِّ الْعَالَمِينَ. Bu cümle beş kez beş peygamberin ağzından ayrı ayrı söylenir. Aynı cümleyi aynı cümleyi bütün peygamberler söyledi diye de söylenebilir. Öyle değil. Niye? Çünkü din konusunda, bakın başka şey konusunda demiyorum. Teknik konular, dünyevi işler konusunda pazarlık yapın problem değil. Pazarlık bile yapılabilir, hiç de problem değil. Ama din konusunda işin içerisine çıkar girerse, ücret dediğimiz zaman sadece nakit para anlamayın. Ücret dediğimiz zaman Allah'ın rızasının dışındaki her şey. Şan şöhret mi? İtibar mı? Saygınlık mı? Efendim yani hürmet görmek mi? Bunların tümü ücret kapsamında değerlendirilecektir. Bir Müslüman bir işi yapacaksa Allah'ın rızası dışında hiçbir beklentisi olmaması lazım. Ücret aldığı zaman zaten bu ücret haram da, ücret almıyor ama işlerini gördürmek için bir yerlerde konuşma yapıyor. İşlerini gördürmek için bir yerlerde endam gösteriyor, boy gösteriyor, şovmenlik yapıyor vesaire yapıyor. Hani bakarsınız özellikle kimi dini merasim adı altında yapılan, dini tören adı altında yapılan şeylerde de bazen bunu görürsünüz ya. Aslında İslam üzerinden geçinen Müslümanlar haline geldik. İtiraf edelim. İslam'dan geçinen, peygamberi kullanan, kitabı kullanan, kitap üzerinden işlerimizi yürüten bir toplum haline geldik bu yönüyle. Karşılığın hangisi olursa olsun, ücret, itibar, şöhret, saygı, iltifat hatta, hatta bir teşekkür beklentisi bile yapacağınız işlerin faziletini, erdemini ortadan kaldırır. Din köşeyi dönme aracı değildir kardeşler. Din köşeyi dönme aracı değildir. Din adamları yazmış oldukları kitap üzerinden köşeyi dönemezler. Yazdıkları kitapların kağıt ve mürekkep parasını alabilirler. Babalarının matbaası yoksa bunu da karşılamak zorunda değiller belki. Eğer kitabı basacak imkanları varsa bunu basarlar. Bu anlamda anlarım. Ama şu kitap beş liraya mal oluyor, bu kitap piyasada on beş liraya satılıyorsa Allah'tan korkun be. Allah bu ilmi başkalarına karşı köşeyi dönesiniz diye mi size verdi? Yapamazsınız. Allah'ın kitabından, din üzerinden köşeyi dönemezsiniz. Bunu bilin. Yayın evleri basar para kazanır. Sözüm onlara değil, ilgilendirmiyor beni o. İlim sahibi insanlar için söylüyorum. Bakın son zamanlara kadar hangi ilim adamı yazdığı kitaptan para kazandı? Taberi mi kazandı? Zamahşeri mi kazandı? Razi mi kazandı? Kurtubi mi kazandı? Hangisi kazandı? Onların ciltlerle yazdığı kitaplar hepimizin boynu üste koysanız boyumuzu aşar.
Beş kuruş menfaatleri yoktur. İlim odur işte. Bugün ne? Bugün bizim yaptığımız bilimdir. Anlatabiliyor muyum? Ücrete tahvil edilen, iltifata tahvil edilen, teşekküre tahvil edilen, şana ve şöhrete tahvil edilen din din değildir. Peki ya Müslümanlar niye bu işi yapar? Yani hadi ben bildim, siz bildiniz de birileri sizin adınıza niye bu işleri yaparlar peki? Bir dini konuyu gelip anlatmak için trilyonlar niye verilir? Milyarlar niye verilir? Paralar niye dökülür? Bir faydası olacağından dolayı mı? Allah için şov yaptırmayın ya. Ne şovu ya? Din bunun üzerinden gitmez. Onun için bakın bütün peygamberler, ilk peygamberden son peygambere kadar. Yasin'e bakın. Yasin suresinde Ashab-ı Yasin olarak anlatılanlar öldürülmek üzereyken, onların canına kıymak üzereyken şehrin öbür tarafından koşup gelen bir adam geldi. Dedi ki, İttebi'u men la yes'elukum ecran ve hum muhtedun. İki kişiye tabi olun. İki özellik varsa tabi olun. Bu iki özellik var mı? Var. Yani kendileri dürüst mü? Evet. Ücret istiyorlar mı? Hayır. Ücret istemiyorlarsa, dürüstlerse tabi olun. Bir insan ücret istiyorsa tabi olunmaz, peşinden gidilmez. Bir insan işlerini ücrete tabi ediyorsa peşinden gidilmez. Bir insan dürüst değilse peşinden elbette gidilmez. Onun için hiçbir beklentinin olmaması lazım din konusunda. İyiliğin daha fazlasını bekleyerek de bir iş yapamazsınız. Bir şeyler bekleyerek yapamazsınız. İnsanlar size iltifat etmedi diye yaptığınız iyiliklerden vazgeçmeyin. وَلَا تَمْنُنْ تَسْتَكْثِرْ. Bitireceğim son cümleyle birlikte. وَلَا تَمْنُنْ تَسْتَكْثِرْ der. Müddessir suresinin altıncı ayeti. Der ki Allah Teala, iyilik yaptığın zaman karşılığını fazla bekleyerek iyilik yapma. Bir şey yapacağım, İnsanlar iltifat etmedi, ben bu iyilikten vazgeçeceğim. Yapmayın. Ben iyilik yapmıştım, İnsanlar bu yaptığım iyiliğin kadru kıymetini bilmediler. Bana gereken iltifatı göstermediler. Ben de bu yüzden vazgeçtim diyorsanız yanlış yoldasınız. Yapmanız gereken şey Allah adına olması lazım. Bu din bunun üzerine bina edilmiştir. İlk peygamberden son peygambere kadar hep durum böyledir.